Maaş iş ve işlemlerini yapacağız. Temel eğitimde maaş işlemleri yaparken ilkokul, ortaokul, okul öncesi müdürlüklerinde sadece bu şekilde bir maaş değişiklik bilgi formu dolduruluyor. Geri kalan iş ve işlemleri ilçe yapıyor. Şimdi biz maaş işlemlerini her ayın 1 ile 10 arasında yapıyoruz. Bu ilçeden ilçeye ayın 3'ünde, 4'ünde, 5'inde, 7'sine kadar istenebiliyor. Bizim formumuz bu şekil. Şimdi maaş değişiklik formunu beraber inceleyelim. Buraya okulumuz adını yazdık. Buraya tarihimizi, maaş yapacağımız ay yazdık. Öğretmenlerimizin adı soyadını yazdık. Şuraya personel saymanlık numarası ya da TC numarasını yazabilirsiniz. Personel saymanlık numarası da KBS'den bulunabilir. KBS ayrıntılı bordro kısmında var. Bir de personel ararken KBS'de kişi ararken o kişilerin hemen sol tarafında yazan numaralar personel saymanlık numarasıdır. Şimdi biz Eylül, örneğin Eylül maaşını yaparken Eylül içerisinde hangi değişiklikler olduysa buraya o öğretmenlerimizi belirtmemiz gerekiyor. Genelde Eylül ve Ekim ayı da kademe derece terfi aylarıdır. Bu yüzden önemli aylardır bunlar. Tabi atamaların ayları değiştiği için diğer aylarda da terfiler yapılabiliyor. Şimdi bunları inceleyeceğiz beraber. Şimdi öğretmenimiz, önce şunlardan bahsedeyim. Öğretmenimizin terfi durumunu yazabiliriz buraya. Derecesi değiştiyse ek göstergesini yazarız. Ek göstergeler de şurada yazıyor. Tazminat oranlarında değişiklik varsa yazarız. Aile yardımı alıyor mu almıyor mu öğretmenimiz? Eylül ayı içinde bir değişiklik olduysa, Eylül ayı içerisinde doğum yapmışsa, çocuk yardımı alacaksa buraya yazabiliriz. 0-6 yaş çocuk, 7-18 yaş çocuk, sakatlık indirimi, dil tazminatı almaya başlayacaksa Eylül ayından itibaren. Dil tazminatı için öğretmenin tabi buraya alacaksak puanını yazacağız. Daha sonra öğretmenin YDS çıktısını alıp ekleyeceğiz. Sendikaya üye olduysa Eylül ayı içerisinde sendikanın adını, öğretmenin size getirdiği sendika üye formundaki üye numarasını yazacağız. Buraya yeni üye. İstifa ise Eylül ayında ya da diğer aylarda hangi ay düzenliyorsanız istifayı da belirtmeniz gerekiyor. İcrası varsa, o ay rapor aldıysa, mesela şu öğretmenimiz 5 gün rapor almış Eylül ayında. Bunu belirttik. Raporunun da fotokopisini çekip yine bu maaş değişiklik formuna iliştirmeniz gerekiyor. Bu ayla yaptığınız ay içerisinde nasıl bir değişiklik varsa bunu buraya evrayla beraber belirtmeniz gerekiyor. Gelelim kademe derece durumlarına. Şimdi burası önemli. Dediğim gibi Eylül-Ekim ayı çoğunlukla kademe ve derecenin yapıldığı aylar. Tabii diğer aylarda da yapılabiliyor. Şimdi bunu nasıl anlarız? Bunu MEBBİS'ten anlarız. Kurum MEBBİS'imize girdik. Kurum MEBBİS'imizde bakın sol tarafta e-personel bölümü modülü. Bunu seçtik. Buradan ara diyoruz. Bu ara dediğimizde öğretmenimizi seçtik.
Sol taraftan terfi kadro işlemleri. Terfi kadro işlemi seçtik. Buradan kadro kaydı. Bakın tıkladığımızda öğretmenimiz 11.09'da 2013'te göreve başlamış. 11.09. Öğretmenimizin terfi tarihi 11.09. Ben şöyle bir şablon hazırladım bütün öğretmenlerim için. Öğretmenlerimin ad soyadını yazdım. Görevleri, terfi tarihleri. İşte bir öğretmenimiz 25.04'te, biri 11.09'da, biri 1.02'de. Bunları yazdım. Şurada mantık şöyle. Eğer ki öğretmen 15'inden önce göreve başlamışsa, mesela 11.09, 9 Eylül'ün 15'inden önce başlamışsa biz terfisini Eylül ayında yapmamız gerekiyor. Eğer ki 15'inden sonra yaptıysa, mesela 16 Eylül yaptıysa, var burada 16 Eylül'de yaptıysa terfiyi Ekim ayında yapacağız. Ekim maaşını yapacağız. Bakın 25.04 15'ten sonra Nisan'da değil Mayıs'ta. 1.02 15'ten önce Şubat'ta. 22.09 15'ten sonra olduğu için Eylül'de değil artık Ekim ayında. Bunu bir defa yazıyorum ben. Her maaş değişiklik formunu yaparken buraya bakıyorum. Burayı inceliyorum. Teker teker sürekli MEBBİS'ten bir araştırma yapmıyorum. Burada bunları yapıp öğretmenlerin eski kademesi 5.3'müş, 4.1 olmuş. Derece atlamış. 4 olduğu için ek göstergesi 2100 yazdım buraya. Derece terfi diye yazdım. 4.2'ymiş bir öğretmenimiz 4.3 olmuş. 12.09 o zaman Eylül'de yapacağız. 15'ten önce olduğu için. Kademe terfi dedim. Burada da 15'ten önce olduğu için yine 13 Eylül 3.2'den 3.3 olmuş kademe terfi. Bunları yazdım. Bunları çıkardım. İmza, mühür yaptım ve ilçeye teslim ettim. İlçe bunlarla işlem yaptı. Birkaç gün sonra ilçe şöyle bir yazı, şöyle bir kademe terfi yazısı. Bütün ilçedeki öğretmenlerin olduğu böyle bir kademe terfi yazısını ilçe doldurdu. Kendisi imza mühürünü yaptı, sayısını aldı. Bunu okulun gözlerine atarlar. Siz okulun gözünden bunu alırsınız. Sizin kendi öğretmenlerinizi bulursunuz. Kendi öğretmenlerinizi renkli kalemle çizersiniz. Kaç öğretmeniniz varsa çoğaltıp fotokopisini öğretmenin özlük dosyasına koyarsınız bunu. Daha sonra bazı ilçelerde MEBBİS kademe derece terfi girişlerini okullar yapabiliyor temel eğitimde. İlkokul, ana sınıf, ortaokulda. Bazılarında o yetki yok. Sizin ilçenin durumuna göre mesela bizim ilçede o yetki var. İlkokul, ortaokul, okul öncesinde. Kendiniz de MEBBİS'e kademe dereceye girebiliyorsunuz. İlçeden şu formu aldıktan sonra. Bakın burada tekrar öğretmenin kadro kaydı kısmındayım. Sol tarafta yeniye basıyorum. Terfi tarihi, öğretmen terfi tarihi ne zamanmış? 12.09'du. 12.09'u seçtim. Daha sonra nedeni buraya kademe yazarsak mesela kademe terfi yaptı. Bakın 657 SK 64 madde kademe terfi. Buna tıkladık. Kaçtı kaç oldu? Örneğin 4'ün 1'iydi diyelim. 4'ün x'i olsun.
4'ün ikisi. Şuraya bakarsınız tabi. Güncel olarak şu hazırlanan şablonu bakarsınız. Kaçtan kaç olmuş. MEBBİS'te siz de yazmıştınız zaten şurada. Bakmıştınız. 4'ün ikisi. Günceli buraya yazacağız. 4'ün ikisi oldu. Şuralar boş kalabilir. Ek göstergesini aldı zaten kendi. İşlem çeşidi. Maaş müktesebi, emekli müktesebi. Bunu her ikisi yaptık. Onay tarihi buraya şu ilçe milli eğitimden imza mühürlü sayısı alınmış evrakta onay sayısı tarihi kaçmış? 809. Buraya 809 girersiniz. Onay sayısı yine burada aldığınız şuradaki sayıyı kopyalayacaksınız. Şu sayıyı kopyalayıp burada şuraya yapıştırdık. Sayımızı da aldık. Kaydet dediğimizde bu aşağı eklenecektir. Kaydedelim. Sonra gerekirse sileriz. Bakın kaydettik. 4-2 geldi buraya. Gördüğünüz gibi. Bunu ben sileceğim. MEBBİS işlemi bu şekil. Yani normalde bunu yine Milli Eğitim MEBBİS'e giriyor ama dediğim gibi ilçeden ilçeye bu değişiklik gösterebilir. Size açıksa, girilmemişse siz de bunu girebilirsiniz. Derece de aynı şekilde yine tarihimizi yazdık. Buraya derece yazıyoruz. Derece aşağıda. Bakın derece terfi 650 SK 68 madde derece terfi. Diyelim 3'ün 3'üydü. 4'ün 1'i oldu. Yani derece atladı. Burayı dereceye girersiniz. Aynı şekilde doldurursunuz. Onay tarih sayısını yine buradan alırsınız. Kaydedersiniz. Derecesini MEBBİS'e işlemiş olursunuz. İlkokulda, temel eğitimde, ilkokul, ortaokul, ana sınıfında KBS işlemlerini Milli Eğitim yapıyor. Sizde herhangi bir KBS işlemi yok. Şu maaş değişiklik formu önemli. O ay yaptığınız maaş ayında yapılacak tüm değişikliklerde mutlaka buraya belirtmeniz gerekiyor. Raporları, sendikaları, kesintileri, çocukları, yeni doğan çocuk olabilir, kademe dereceleri buraya yapıyorsunuz. Evraklar varsa iliştiriyorsunuz. Dil tazminat puanını, YDS sınav çıktısını alıp iliştirip ilçeye teslim ediyorsunuz. Hatta iki tane çıkarırsınız, bir tanesini kendinize saklarsınız. Temel eğitimde maaş, iş ve işlemleri bu kadar.